Elden bekleme, sen yap. Korona sürecinde tuhaflıklar oluştu. Kimi yardım ediyormuş gibi, kimi de yardıma ihtiyacı varmış gibi davranıyor. Dert herkeste ancak bazıları çareyi elden bekleme kurnazlığına ve çaresizliğine bağlamış. Özdemir Asaf, Düşüngü şiirinde hepsinin gelmesini bekleme, bir kişi gelmeyecek diyor ve devam ediyor. Sen alışmayasın diye, korkmayasın diye, düşünesin diye, kendine yetmen için, herkesin kendinden kaçacağı yerde sen kaçmayasın diye, sen tam kalasın diye, hepsinin gelmesini bekleme, sen var olasın diye, bir kişi gelmeyecek, sen bir olasın diye. Çareyi elden ummanın ızdırabı bundan daha güzel anlatan bir şiir yok bana göre. Sorum şudur, neden dertlerinin çözümünü elden, aileden, akrabadan, belediyeden, devletten beklemeyi seçiyorsun? Çareyi sürgit başkasından bekleyenlerde şunu gözlemledim. Herkesten iste, verenden daha çok iste. Bu çaresizlikten ziyade kolaycılık, nimeti alıp külfeti öteleme kurnazlığıdır. Tabii ki muhtaca yardım ediyoruz, edeceğiz ama sana değil. Çaresizseniz, çaresizsiniz. Çare üretmek yerine elden çare dilenmek. Muhtaca yardım etmek bizim görevimiz, işimiz, hasletimiz. Ancak sürekli başkasından yardım beklemek niye? Herkesten iste, verenden daha çok iste. Oysa çare sende. Elin sırtında sürekli yük olmak erdem midir? İyi yıllar.